Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 23. bölümüne son 3 gün kaldı. Herkes heyecanla yeni bölümün gelmesini bekliyor. Sizler yeni bölümü büyük bir heyecanla beklerken ben de sizler için 23. bölüm fragmanından yepyeni muhteşem kareler getirdim. Fragman herkesi kızdırdı diyebiliriz. Çünkü Balca karakteri Eda ve Serkan'ın arasını bozmak için elinden geleni yapıyor gibi görünüyor. Bakalım Eda ve Serkan'ın arası bozulacak mı? Tabii ki şimdi tüm gözler 23. bölüm özeti ve fotoğraflarında. Özet ve fotoğraf daha yayınlanmadı arkadaşlar. Yayınlanır yayınlanmaz sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.